Sevgili anne adayları, hamilelikte bazı vitaminleri besinlerden alabilirsiniz ama bazıları için mutlaka ek destek almanız gerekiyor. Bunlardan en önemlisi folik asit. Mümkünse hamilelik planlamadan üç ay öncesinde başlayıp hamileliğin de ilk üç ayında kullanmanız bebeğin sinir sistemi gelişimi için çok önemli olacak. Günlük dört yüz mikrogramlık ek destek almanız gerekiyor. Yine D vitamini için vücudunuzun vitamin değerleri ne olursa olsun gebeliğin on ikinci haftasından sonra doğuma kadar, doğumdan sonra da ilk altı ay yani bebek ek gıdaya geçene kadar D vitamini desteği almanızı istiyoruz. Demir konusunda düzenli bir şekilde demir kullanmanıza gerek yok. Ancak eğer ki kan değerlerinize düşüklük varsa gereken dozda demir hekiminiz tarafından size önerilecektir. Yine omega asitleri hamilelik sürecinde bebeğin göz gelişimi, beyin gelişimi için çok kıymetli. Mümkünse düzenli bir şekilde balık tüketmenizi isteriz. Özellikle omega asitlerden zengin balıkları. Peki hamilelikte multivitamin kullanalım mı? Beslenmeniz iyiyse düzenli bir şekilde multivitamin kullanmanıza gerek yok. Ancak hamilelik için özel üretilmiş ve doğru markaların ürünlerini kullanmanızı tavsiye ederim. Anne adayı eğer vegan veya vejeteryansa mutlak surette B on iki vitamini desteği de hamilelik sürecinde almalı. Yine en çok sorulan sorulardan biri magnezyum kullanımı. Magnezyum kullanımı hamileliğin herhangi bir döneminde başlanabilir. Mutlaka kullanılmalı mı? Hayır, besinlerden de alabilirsiniz. Kas krampları, eklem ağrıları, uyku problemleri magnezyum kullanımıyla beraber ciddi oranda azalacaktır. Peki hamilelikte A vitamini, C vitamini ve E vitamini kullanalım mı? Bu sorunun cevabı hayır. Mümkünse bu vitaminleri besinlerden almaya çalışın. Çünkü bu vitaminlerin yüksek miktarda alımları bebekte toksik bir etki oluşturacaktır.